Zonguldak'ta kıyı kanununa aykırı olduğu gerekçesiyle balıkçı barınakları yıkıldı. Yıkım sonrası oluşan görüntü kirliliğini önlemek için yeni bir proje hazırlandı. Şimdi o projenin ayrıntılarını almak istiyoruz. Yaşar Atilla Öksüz karşımızda Zonguldak'tan. Yaşar.
Evet, Zonguldak'ın uzun zamandır beklemiş olduğu sahil düzenleme projesi için adımlar atıldı. Eski valilerden Ali Kaban döneminde aslında gündeme gelmişti ama Ahmet Çınar döneminde buraya iş makineleri girdi ve buradaki o kötü görüntülerin ortadan kalkması için çok önemli bir radikal bir adım atılmıştı ve buradaki alanlar yıkıldı. Amaç şehrin daha güzel bir balkona kavuşturulması, şehirde yaşayan insanların kendini daha mutlu hissetmesine bir alan oluşturulması. Zonguldak dışından gelenlerin de hem balık restoranları hem de diğer sosyal mekanlarda bir anlamda daha güzel vakit geçirmesi, Zonguldak'ın güzelliklerini daha yakından görmesini amaçlamaktı. Seçimlerin hemen ardında Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da Zonguldak'a gelmesiyle beraber Belediye Başkanı Doktor Ömer Selim Alan ve Toplu Konut İdaresi'nin bu anlamda yapmış olduğu çalışmalar vardı, başlangıçlar vardı. Önemli bir adım atıldı. Geçtiğimiz günlerde ihalesi yapıldı. Hem Zonguldak Belediyesi'nin koordinesinde aslında bir anlamda proje yürüyor ama bununla beraber de Toplu Konut İdaresi'nin bir anlamda inşaat sürecini üstlendiği bir yapı. Kameraman arkadaşımız Umut Gündoğan da gösteriyor şimdi. Buradaki düzenlemede etrafımızda gördüğümüz kadarıyla yıkılan alanlar vardı. Burada çekekler vardı ve bu çekeklerin amacı dışında kullanıldığı yönde de bazı zaman zaman bazı saptamalar vardı ama şehrin güzel bir balkonu, önemli bir merkezi, buranın çok daha verimli kullanılması adına bir proje geliştirildi. Bu proje içerisinde özellikle balık restoranlarının olacağını biliyoruz. Yine diğer benzer sosyal mekanların olacağını biliyoruz. Kültürel bazı dokuların olacağını biliyoruz. Şehrin Zonguldak'ın kültürel mirasını bir anlamda canlandırıldığı, yaşatıldığı dokunuşlar yapılacak. Şehrin önemli bir alanıydı. Sadece burası mı? Hayır, burası birinci etap. Bu etaptan sonra, bu alandan sonra Kapuz plajı diye bildiğimiz yine kumu çok özel bir plajdır aslında. Kapuz plajı ve Orta Kapuz olarak bildiğimiz noktalarda da bir çalışma var. İlave projeler olacak. Yine şehrin diğer yakasında da yine Balkayası veya Kızlar Plajı olarak adlandırılan güzergahta da benzer düzenlemeler olacak. Bu düzenlemeler aslında şehrin turizm anlamında da uzun yıllardır gündeminde olan ama ne yazık ki hayata geçme noktasında adımların atılamadığı düşüncelerdi. Ne zaman ki buralara iş makineleri girdi, burada radikal bir adım atıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Zonguldak'a geldi. Ondan sonra bu süreç hızlandı. Zonguldaklılar tabii hızla ve ümitle bekliyorlar bu alanda nasıl bir eser ortaya çıkacak. Bu süreçte tabii bu güzelliklerin beraberinde de şehrin turizmine bir anlamda katkı sağlanması amaçlanıyor. Zonguldak'tan aktarabileceklerim bunlar.